Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynayacağız. Oynayalım. Arkadaşlar konumuz ne olacak? Gizli yerlere bakacağız Roblox'taki. Biliyor olabilirsiniz ama yine de göstereceğim ben. Şöyle bir tane araba alalım. Biliyorsunuz Roblox'a güncelleme geldi. E, Brookhaven'a. Bazı arabalar geldi ama benim şeyim yok. Ben alamıyorum. Hemen şöyle sürelim. Sür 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 sür, yol al baba. Hemen. Yeni evler de geldi ama ben şey neyse. Boş verin. Güncelleme falan geldi ama ben bayağıdır oynamıyorum, unuttum. Lan banka arkada mı kaldı? Gidelim bankaya. Banka yok lan, arkada kalmamış. Şuradan bir bakalım. Abi ne yapıyorsun amına koyayım? Şöyle bakalım. Ha şurada. Alya sessiz ol biraz. Heh, evet şuraya park edelim arabamızı. Şöyle bir de kapatalım arabayı. Arkadaşlar bir de bir de, bir de benim avatarım nasıl?
Yeter, yeteri kadar yattı.
Kendi avatarım orada. Kimseden çalmadım artık. Bu avatarla videolar çekeceğim. Bayağı iyi bence. Mesela şu kartı alıyoruz. Önce. Şimdi de bomba alacağız. Ha, bomba bomba bomba. Evet burada. Şuradan alıyoruz. Evet açtık. Evet. Arkadaşlar mesela burayı patlattınız böyle. Parayı almayacağım. Çünkü oyunda paranın bir, bir değeri yok benim için. Sonra buradan kaçmayın. Buradan kaçmayın. Direkt şuraya çıkın. Şu şuradan. Bunu herkes biliyordur. Aa, benim şey yaptığım bu değil. Benim anlatmaya çalıştığım bu değil. Herkes normalde hop arkasına bakmadan buradan kaçar. Buradan. Buradan buraya çıkar. Ama bu yanlış arkadaşlar. Önce burada saklanacağız. Ve burada aslında bilmediğimiz şeyler var. Lan burada bir tane geçit vardı. Nasıl açılıyordu o ya? O da mı banka şeyle açılıyordu? Yok lan. Oğlum burada bir tane şey vardı. Nasıl açılıyordu bu? Heh. Evet şu ışığa basacağız arkadaşlar açılması için. Olmadı. Tekrar basalım.
Evet. Böyle geldik. Buradan kameralara bakabiliyoruz.
İtfaiyecilerin emeğine sağlık.
Evet.
elli üç liralık bir, elli üç lira altını çiziyorum.
Lan.
elli üç liralık bir
Evet. Arkadaşlar burada bomba falan var işte. Bunu alabiliyoruz. Burada silah var.
Bizim yangın kurtarma
Bunlar var. Ben tabii ki almıyorum çünkü önceden biliyordum ben.
kırk dokuz uçak.
Şöyle tekrardan basıp çıkabiliyoruz. Evet çıkalım. Bir yer daha göstereceğim.
Tavır değiştirmiyoruz. Tavır değiştirme tehdidinde bulunsak sandık geliyor kardeşim.
Lan.
Biz
Yok yanlış yerden çıktık.
desek belki en azından
Şöyle gidelim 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 gidelim. Oğlum nereden çıkıyorduk amına?
maalesef, sevmiyorlar.
Buradan evet.
Şimdi dün bir gergin gelişme yaşandı. Nedir yaşanan şey?
Arkadaşlar Roblox filmi çekmemi istiyorsanız beğenip like atabilirsiniz.
Hakkında bir fezleke gönderildi.
Şöyle gidiyoruz. Arkadaşlar kim bazıları biliyordur bunları.
Gerginlik yarattı.
Ama size bir şey daha göstereceğim.
Kaldırılıp diğer muhalifler gibi hapse mi yollanacak diye bir gerginlik yaşandı.
Şöyle.
Ciddiye alamıyor. En azından normalleştirmek istemiyor ama gerçekten memleketin geldiği bu atmosferde bu ihtimaller de artık C H P Genel Başkanı'nın dokunulmazlığı ihtimal de masada.
Bu ne lan böyle? Oğlum bir şey buldum. Tanklar doldurma.
Bunlara cevap verdi ve dedi ki beni de hapse atsın bir ben kaldım.
Neyse.
Bir ben kaldım, beni de
Arkadaşlar buradan buraya geliyoruz. Hop açıldı. Burada da bir sürü şey var.
Yenililecek rakiplerine bir şekilde saldır saldır saldır.
Burada da bir sürü şey var.
Bunlar bize vız gelir.
Bas o. Bir sürü şey de oynayabiliyorsunuz burada. Böyle bam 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 bam. Buraya bir şey yazabiliyorsunuz. Hemen yazalım.
C H P'li belediyelere yönelik operasyonlara da tepkisi sürüyor. Hiçbir yerel yöneticimiz İstanbul'da da olsa, burada da olsa, başka yerde de olsa yargılanmaktan, hesap vermekten muaf değil. Buna bir itirazımız yok. Yeter ki yargılama adil olsun.
Kaç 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 kaç. Bak kıssana biraz onun sesini ya. Videoda siyasetçilerin şeyleri çıkıyor.
Al kediyi içeri.
Böyle arkadaşlar. Hop.
Al, klima çalışıyor hadi.
Tacos. Pencizorno dönere gelin doksan beş santimlik döner yiyin.
Lüle gel.
Şeker sevenlere.
Hiç sevmiyorum o adamı, alsınlar içeri.
Evet. No on sekiz Otel R P var. Bana ne? Bu gerçek mi lan, A F K mı bu? Heh. Zurna durum doksan beş santim on T L. Lan olmuyor.
Beraat ettiğini hatırlayalım.
Neyse şöyle geçelim. Ya bir yer daha göstereceğim size.
Erdoğan, Özel karikatürü savunuyor demişti.
Böyle bir yer daha göstereceğim.
Yitirdiğini düşünmek lazım. Ya da Önüne yazılanları mı okuyor? İki taraftan da peygamberin isimlerinin verildiği insanlar oluyor diyor karikatür.
Olmadı. Siz uğraşmak istiyorsanız buradan buradan geç çıkabilirsiniz buraya.
Karikatür çizeri de resmettiği kişinin Muhammed ismini taşıyan bir Müslüman olduğunu söyledi savunmasında ama mahkeme kararı verildi.
Ama uğraşmak istemiyorsanız bu merdiven alıp buradan buraya, buradan buraya çıkabilirsiniz.
Tarafsız olan Ali Tamam, dürüst olmak vazifemiz. Dürüstlük bizi biz yapan değerlerden bir tanesi. Sadece Türkçe'de kullanılan, sadece Türkçe konuşanların anladığı bazı kelimeler var.
Buradan. Heh, oldu.
Mesela hakkaniyet. Hakkaniyet. Şimdi birazdan izleyeceğiniz haberde hakkaniyeti, dürüstlüğü tartıştık.
Çatıya çıkabilirsiniz ama biz, ben çatıya çıkmayacağım. Çıkmak istemiyorum.
Bu insanlar Ayşe Barım tutuklu menajer.
Bir şey göstereceğim size. Arkadaşlar burada bakın, burada zombi var.
Okudum, keşke siz de okusanız. Ve Mehmet Murat Çalık, tutuklu Beylikdüzü Belediye Başkanı.
Brookhaven eskiden zombi salgınına uğramış.
Bu insanlar aynı kararda olsa suçsuzlar.
Bakın burada silah var.
Onun Legosu yokmuş.
Tedbiren tutuklanmış vaziyetteler.
İşte böyle buradan çıkabiliyoruz.
Hani vardı ya bir tane.
Bu arada
Onu eskiden
Hastalıkları
dikkatli
oynamaya
tedbiri kaldıracak durumda değil.
bakarsanız nerede orası?
En azından ev hapsinde.
Onda Legosu vardı.
Heh.
Bakın hukuken
Dikkatli
Eskiden.
görüştüğümüz
bakarsanız
Ama şimdi atmış.
insanlara sesleniyorum. En azından ev hapsinde yargılanmaya devam
buradan da gözüküyor.
Onun şeyi var.
edebilirler. Tahliye bekliyorlar.
Hemen gösterelim.
Hani tabletinde görüyorduk ya, uzatmaların
Şimdi buranın gizemi ne arkadaşlar?
Kutsal bir sürece gireceğiz.
sesini soruyordu.
Bunun buranın gizeminin de Brookhaven'ın Brookhaven'ın gizeminin gizeminin de gelmesini istiyorsanız beğenin videoyu.
Bir tane oyuncak süpürge var onda.
Brookhaven'ın yoksa Brookhaven'ın ay sikeyim senin Brookhaven'ı.
Tavuk da var baba. Onda.
Eğer beğenirseniz Brookhaven'ın gizem, gizemi de gelecek.
Bir süpürge de var.
Beylikdüzü Belediye Başkanı Mehmet Murat Çalık acilen
Oğlum nerede lan o?
Baba sana böyle gibi sıkayım mı?
Heh.
Sık.
Bakın burada.
olan kitle alınacak.
Oo.
Cezaevindeki bir başka isim menajer Ayşe Barım'ın da
Öyle öyle sıkmak istiyorum ama nefes alamaz diye sıkmıyorum.
Öyle arkadaşlar işte.
Sıkma, nefes alamaz sonra.
Hadi çıkalım.
Evet, böyle.
Ya susun bir ya.
Beynindeki rahatsızlıklar
Tamam.
Neyse.
alarm veriyor. Çalık da Barım da tahliye bekliyor.
Buradan çat.
Oo.
Bakın göz göre göre insanlar ölüme, ölüme terk ediliyor.
Gidelim. Nereye gidiyoruz lan biz?
Bu kararı bile verirken sağlıktan dolayı saraydan talimat bekliyorsunuz. İyi gördüm demek isterdim.
Arkadaşlar ben bir Formula bir pilotu olduğum için
Sağlığında, durumunda hiç iyi görmedim. yirmi üç Mart'ta tutuklandı.
drift ayarlarını sıfır yapıyorum.
dört Haziran'da Silivri'den İzmir'e nakledildi.
Baba,
Beylikdüzü Belediye Başkanı
Çünkü ben bir Formula birciyim.
nasıl biraz?
Mehmet Murat Çalık on bir gündür hastanede.
Anne orada anahtarlar var ya.
C H P lideri Özgür Özel hastanede ziyaret yaptı.
Şaka yaptım oğlum, Formula birci olmayın.
Sanıyorum.
Sağlığını hiç iyi görmedim dedi. Birkaç saat sonra da Çalık için ameliyat kararı verildi.
Gidiyorum sanıyorum.
Da ne?
Ama vardı.
Ya ya.
Zuru Otel. Aşçı ve temizlikçi aranıyor kız.
Bağırtırma beni.
Hmm.
Git o zaman. Aa dur lan, neden kız olmuyorum?
Duyudan mutfağa gelme.
Daha önce iki kez kanser atlatan Murat Çalık cezaevine girdiğinden bu yana yaklaşık yirmi kilo kaybetti.
Bakın bana. Squid Game ben.
Lenf bezlerinde kitleler tespit edildi.
Ah, ah, ah.
Yapılan tetkik ve patoloji sonuçları kanserle uyumlu çıktı.
Yok. Elbise falan giyeceğim oğlum, olmayacak böyle. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bir kız bir karakterle kapatacağım videoyu.
Al kız şunları şuradan. Al.
Hadi bay bay.